31 Mart 2019'da görevi devralarak büyüyen şehir Niğde hayalimiz için heyecanla işe koyulduk. Göreve geldiğimiz ilk günden itibaren kapımızı ve gönlümüzü halka açarak şehrimizi katılımcı yönetim prensibi ve insan odaklı hizmet anlayışıyla yönettik. Şeffaf belediyecilik olmazsa olmazımız dedik ve gereğini yerine getirdik. Belediye meclis toplantılarımızı ve gerçekleştirdiğimiz ihaleleri sosyal medya platformlarında canlı yayınlıyoruz. İhale ilanlarımızı ise billboardlarda yayınlamaktayız. Niğde Kalesi ve çevresinin korunarak yenilenme projesi. Niğde Kalesi'ni ülke ve dünya turizmine kazandıracağız. Yaklaşık olarak 45 bin metrekarelik alanı kapsayan projemizde Niğde Kalesi çevresini restore ederek güzelleştireceğiz. Sosyal ve kültürel yaşam merkezi haline getirerek tarihi dokunun gelecek nesillere aktarılmasını sağlayacağız. Niğde'de tarihi yeniden canlandırıp kale ve çevresini eski görünümüne kavuşturacağız. Merkez Yaşam Park Projesi. Şehrin nabzı Merkez Yaşam Park'ta atacak. Merkez Yaşam Park projesine Hükümet Konağı, Belediye Binası ve Ömer Halis Demir Meydanı ile başlıyoruz. Ankara ziyaretlerimizde ilgili bakanlarımızla görüşerek Merkez Yaşam Park projemizde adım adım ilerliyoruz. Belediye Binası Onarım ve Ömer Halis Demir Meydan Yenileme Projesi. Niğde Ömer Halis Demir Meydanı hemşehrilerimizin buluşma noktası olacak. Restore ve bakımı yapılacak olan belediye binamız modern bir yapıya kavuşacak ve sizlere hizmet verecektir. Modern ileri biyolojik arıtma tesisi, 150 milyonluk dev yatırım. Daha yaşanılabilir bir Niğde ve Akkaya Barajı'nın geleceği için hayati önem taşıyan arıtma tesisimizin çalışmalarında sona yaklaştık. Kuş cenneti olarak bilinen ve İç Anadolu'da çok sayıda kuş türüne ev sahipliği yapan Akkaya Barajı'nın eski değerini yeniden kazandıracağız. Kendi elektrik enerjisini kendi üreten modern tesisimizi çalışmalar tamamlandığında Niğde'mizin hizmetine sunacağız.
Siz değerli hemşehrilerimizin güven ve desteğiyle büyüyen şehir Niğde diyerek başladığımız belediye başkanlığı görevimizde bir yıl geride bıraktık.
Bir yıllık süre zarfında birçok hizmeti sunduk. Birçok projeye başladık. Birçok projemizde aynı anda devam ettiriyoruz. Ama önümüzdeki 4 yılda da gerçekleştirebileceğimiz çok büyük projelerimiz var, büyük hayallerimiz var. İnşallah sizlerin verdiği güvenle, sizlerin verdiği destekle bunların hepsini bir bir gerçekleştireceğiz. Ve seçimden önce ne dediysek bundan çok daha fazlasını inşallah sizlerin hizmetinize sunacağız. Gösterdiğimiz akılcı çözümler ile her alanda takip edilen bir belediye olma yolunda emin adımlarla ilerliyor, vermiş olduğumuz sözleri yerine getirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Allah bizleri size karşı mahcup etmesin diyor. Hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyor, sağlıklı ve güzel günler diliyorum.